Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Şu anda Divriği cam terasa geldik. Divriği cam terastan Divriği manzarasını sizlerle paylaşacağım inşallah. Evet değerli arkadaşlar, cam terasa geldik. Cam teras burası, manzarası bu Divriği'nin derin vadisi. Evet, burada da Fırat Nehri'nin bir kolu mevcut. Yok, ben buraya daha yukarılardan bakmak istiyorum derseniz bu merdivenlerden yukarı çıkarak yukarıda kuleden de aşağıya bakabilirsiniz. Hemen bu derin vadi tabanında demir yolu da var. Tam o dağların dibinde demir yolu var. Evet, buradan Divriği tarafına döndüğümüzde hemen önümüzde Divriği Kalesi. Buradan çok güzel gözükmüyor. Buradan çıkıp şu buruna gidiyorum. Evet. Terastan ve şu ahşap bölümden baktığımızda Divriği manzarasını çok güzel göremediğimiz için hemen buraya indik. Buradan tekrar kale, Divriği Kalesi. Hava çok sıcak. Şu aşağıya inip de gösterebilirim ama hiç gerek yok. Buradan Divriği gayet güzel gözüküyor. Divriği Ulu Cami ve hemen yanında Darüşşifa. Onun dışında bu Ulu Cami'nin hemen alt tarafında bir kümbet var. Ulu Cami'nin kıble yönünde 100 metre ilerisinde bir kümbet daha var. Şu anda o kümbet buradan gözükmüyor.
Ha, gözüküyor da şey var. Önünde ev var. Tam sivri yeri gözüküyor. Aşağıda yine bir kümbet var. Buranın güzelliği buraya kadar arabayla çıkılabiliyor. Şu anda kaleye de gördüğünüz gibi yol var. Kaleye de arabayla çıkılabiliyor. Buradan indikten sonra inşallah kaleye de çıkmaya çalışacağız. Evet, Divriği cam teras ve müştemilatından diyelim artık. Cam teras yukarıda kaldı. Bulunduğum yer o cam terasın görüntüsünü kestiği için buradan manzara daha güzel. Aşağıda Fırat Nehri'nin bir kolu. Bu vadinin adı neydi ya? Bir Çaltı Vadisi miydi? O vadi var. Epey yüksekteyiz. Evet, Divriği cam terasının oradan hoşça kal demeden önce şu Divriği Kalesi'nin tam karşısında, tam şu anda karşımızda bir kale daha var. Ama o kale artık günümüzde harabe olmuş. Bu Divriği Kalesi restorasyon gördüğü için ayakta. O kale restore edilmemiş. Edilse de nasıl ziyaret edilir bilmiyorum. Bu kaleden o kaleye köprü ya da teleferik gibi bir şey kurmak lazım. Evet, Divriği Cam Teras'tan hepinize hoşça kalın. Fırat'ın kolunun manzarasıyla.